Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Windows bilgisayarınızda batarya sağlığınızı nasıl öğrenebileceğinizi anlatacağım. Ee, öncelikle bu işlem için herhangi bir program indirmenize gerek yok. Direkt Windows üzerinde komut satırıyla e, bu işlemi yapabileceğiz. C M D'yi açıyoruz arkadaşlar. Yani diğer ismiyle komut istemiymiş. Ben komut satırı dedim az önce. Evet arkadaşlar, komut istemimizi açtıktan sonra e, şu komutu yazacağız. Küçük harflerle olacak biçimde power cfg slash battery report. Bu komutu yazacağız arkadaşlar. Yazamayanlar için ben açıklama kısmına da yazılışını koyacağım. Oradan da kopyalayıp e, direkt yapıştırabilirsiniz buraya. Enter'a basacağız arkadaşlar. Ve şey diyor, e, batarya sağlığınız şu konuma kaydedildi diyor arkadaşlar. E, bu konuma gideceğiz. Tabii konum hepinizde farklı olabilir. Farklı farklıdır büyük ihtimal. E, ne demişti bana? E, C D users, kullanıcılar yani. Ve kullanıcı ismimize gireceğiz. A yok. E, battery report H T M L dosyası oluşturmuş. E, bakalım. Şu an laptop kullandığım için biraz zorlanıyorum şeyde. Heh, bakın arkadaşlar, şurada görüyorsunuz battery report diye bir H T M L dosyası oluşturmuş. Çift tıklayıp açıyoruz. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar burada bilgisayarımızın modeli vesaire vesaire yazıyor. Ekstradan bir sürü bilgi de var. Bizi alakadar eden kısım ise e, şurası arkadaşlar. E, burada design capacity, yani bataryanın fabrika üretim kapasitesi, fabrikadan ilk çıktığındaki kapasitesi otuz yedi binmiş. E, şu kısım nasıl okunuyor bilmiyorum. Milamper burası, her neyse. E, otuz yedi bin kapasiteyle tasarlanmış. Fakat şu anki kapasitesi ise beş bin üç yüz yirmi benim laptopumun. Yani bu da demek oluyor ki laptopumun altı bölü yedilik bir ömrü gitmiş. Ka-, geriye bir bölü yedilik bir ömrü kalmış. E, beş bin üç yüz yirmi milam-, e, milamperlik, milamper mi bilmiyorum, her neyse. O kadar bir ömrü kalmış. Burada cycle count ise döngü sayısı arkadaşlar. Yani bin beş yüz seksen bir kere, e, şarj edilip şarjı bitmiş, döngüyü tamamlamış yani. E, her neyse, şurada ekstradan şeyler var. E, bilgiler var. İşte hangi saat aralığında ne kadar şarjı kalmış, ne kadar kullanılmış vesaire vesaire. E, bilgiler var. Siz bunları isterseniz bakarsınız. Bakalım daha işe yarar bir şeyler var mı? Şurada arkadaşlar en altta şey yazıyor. E, batarya süresi yazıyor. Normalde arkadaşlar, e, at design capacity, design capacity, yani fabrika çıkışında bu batarya tam sağlıklı haliyle benim bilgisayarımı bir buçuk saatten fazla çalıştırabilmesi gerekiyormuş. Fakat, e, şurada Haziran'daki değerine bakarsak on iki dakika çalıştırıyor şu an güncel olarak. Zaten, e, batarya sağlığının altı bölü yedisini kaybetmiş, bir bölü yedisi kalmış. Sağlığı bayağı bir bitmiş. bir buçuk saat üzeri bir kapasiteyle tasarlanmışken şu an on iki dakika civarı bir pili var. Benim pili de en kısa sürede değiştirmem lazım.
E, her neyse arkadaşlar, umarım video işinize yaramıştır. Kısacası e, batarya sağlığımızı, batarya reportumuzu böyle kontrol edebiliyoruz. E, sorusu olan varsa yorumlar kısmına yazabilir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayınız lütfen.